Dikkat.
Engelliler olarak en önemli sorunumuzun başında erişilebilirlik olduğunu her zaman dile getiriyoruz. Çünkü bu sorun giderilmediği sürece birçoğumuzun özel alanımız olan evlerimizden kamusal alana geçişi maalesef kısıtlanmaktadır. Kamusal alandan yararlanmak, anayasanın eşitlik ilkesi gereği hepimizin en doğal hakkıdır. Bu haktan tam manasıyla yararlanamamamız bir zincirin halkaları gibi diğer haklardan yararlanmamızı da olumsuz etkilemekte, ister istemez ekonomik, sosyal, kültürel ve siyasi alandan uzak kalmamıza sebep olmaktadır. Aslında bu durum bir insan hakları ihlalidir. 2005 yılında çıkan Engelliler Kanunu'nda erişilebilirlik sorununun giderilmesi için verilen 7 yıllık süre içerisinde ne kadar mesafe aldığımız ortadadır. Bu konuda maalesef devlet ve milletçe hep birlikte sınıfta kaldık. Tabii bunun birçok sebebi var. Fakat bence en önemli nedeni engelli ve engelsizler olarak hala daha birbirimizi anlayamamamız, empati kuramamamız, birbirimize uzak durmamız. 7 yıllık sürecin ardından son 1,5 yıldır yapılan iyileştirmeleri de görmezden gelemeyiz. Demek ki istenirse bu sorunu kentimizin gündeminden kaldırabilecek olanağa sahibiz. Yeter ki bu sorunu hepimizin ortak sorunu olarak görüp ona göre hareket edelim.